Bir daha.
Sonic ben Sonic.
Evet.
Ben arkadaş olmak ister misin?
Sonic. Ayliz seninle arkadaş olmak istiyormuş. Olurum tabii ki de. Ben Ayliz'i çok severim. Benim zaten çok arkadaşım da yok. Ben Ayliz'le arkadaş oluyorum. Ay çok sevdi beni ya.
<laughs>
<laughs> Ben de seni sevdim Ayliz.
İki tane benim tozum oldu.
Evet, bir de Pikachu'su varmış. Şöyle. Mutlu oldun mu Ayliz? Sonic seninle arkadaş oldu, farkında mısın?
Şimdi değiştireceğiz.
Ne yapacaksın?
Değiştireceğim.
Neyi değiştireceksin?
Hem de.
<laughs>
Bak bu ben seni. Bu da ben.
Tamam, Pikachu'yu bana mı veriyorsun? Tamam. Ben Pikachu olayım mı?
Evet. Ben Sonic oldum.
Pika Pika Pikachu.
Pika pika hu.
<laughs> Sonic.
Pika pika hu.
Sonic gibi konuş bakayım.
Sonic.
Sonic öyle mi konuşuyor?
Evet.
Vay be.
Sonic.
Sonic, benden daha mı hızlı koşuyorsun sen? Ben öyle duydum.
Bak şimdi.
Musun? Doğru mu? Doğru mu?
Evet.
<laughs> Çok hızlı koşuyor. <laughs> Doğru. Çok hızlı koşuyor. Yetişemem ben sana. Sonic nasıl koşuyorsun?
Bak şimdi.
Evet. Gel bakalım. <laughs> Çok hızlı.
Şimdi bir daha.
Tamam tamam. Tamam.
Şimdi
Tamam, inandım inandım.
hiç bak şimdi her koşmaya çalışacağım, tamam mı?
Benden daha hızlı koşuyorsunuz. Tamam tamam.
Hadi. Hadi o zaman. Hadi. Ben kazanmadım. Ben kazanmadım.
Çok hızlı koştum, görmedin mi ya?
Ama bu daha çok hızlı koştu.
Sonic daha hızlı koşuyor, evet. <laughs> Tamam, Sonic'le birlikte arkadaşlara bay bay yapalım. Pikachu'yu da al yanına.
Dur.
Hadi. Ayliz'in sayfasını takip edin, tamam mı? Tamam mı?
Ben gidiyorum baba.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ne güzel şarkı. Güzel.
Sizi çok seviyoruz.